Seyircilerimizi alalım mı canlı yayına?
Alalım.
Vallahi burada sizinle sabaha kadar böyle sohbet etmek isterim biliyor musunuz?
Evet.
Yani şu üç günlük dünya derdini gerçekten şu yaptığım cuma sohbetinde vallahi de billahi de unutuyorum biliyor musunuz?
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Çektiğimiz acılar, ne bileyim başımıza gelen kötülükler.
Evet.
Ee, Allah kötü insanlardan hepimizi korusun.
Amin.
Hadi bir sokağa çıkalım önce.
Amin. Evet.
Sonra da seyircilerimizi alalım. Buyurun, sokaktayız.
Büyük günahlarda sadece tövbe etmek yeterli mi? Ayrı bir dua var mı?
Evet kardeşlerim. Günahın büyüğünde de küçüğünde de tevbe etmek birinci şart. İkincisi büyük bir pişmanlık duymak. Üçüncüsü de bir daha o günaha dönmemek.
Tövbe etmek derken tövbe Allah'ım, tövbe Allah'ım.
Evet.
Yani
Ya Rabbi ben pişman oldum.
evet.
Bir daha inşallah yapmayacağım. Keşke bunu işlemeseydim. Çok pişmanım. Bu bana iyilik getirmedi.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Evet.
Kaç kere söylemek gerekiyor?
Evet. Şimdi genellikle e, en az üç, yedi, yetmiş. üç, yedi, yetmiş. Bunlar yok.
Bu günahın büyüklüğüne göre mi? üç, yedi, yetmişin sırrı ne?
E, şöyle yani e, hani çokluktan kinayedir bunlar. Yani mesela Kur'an-ı Kerim'de yetmiş kere tevbe etsen de diyor.
Hmm. Yine gel.
Ha, demek ki orada yetmiş kere tevbe edince bir kıymeti var onun.
Tabii.
Allah onu istağfir lehum ev la testağfir lehum in testağfir lehum seb'ine merraten felen yağfirallahu lehum. Ama bunu kime söylüyor biliyor musunuz? Ebu Cehil gibi olanlara. Kıpkızıl yani hiç inan, inanç yok. Allah, peygamber, din hiçbir şeye inanmıyor. Onlar için diyor Allah'tan tevbe istesen de istemesen de, hatta yetmiş defa tevbe istesen de diyor onları Allah affetmeyecek diyor. O, o zaman biz ne anlıyoruz? yetmiş rakamı çok kıymetli bir rakam.
Kıymetli rakam.
Peygamberimizin de rivayetinde günde yetmiş defa istiğfar ettiği söyleniyor.
Evet. Bu yetmiş rakamı deyince bir büyüğümden duydum bayramda bu sözü. elliye kadar gençlik. Çok ileri yaşta bir büyüğümden duydum.
Hı hı.
Bak elliye kadar gençsin. elli ile yetmiş arasında dirisin.
Hı.
Bak elli yetmiş diri, yetmiş ile doksan arasında yaşlısın artık.
Evet.
Ya bak daha yetmişine gelme, gelmediysen sen yaşlı değilsin. Dirisin daha.
Evet doğru.
Böyle yaşamak gerekiyor. Bir telefonumuz var. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz. Buyurunuz.
Sağ olun. Buyurun.
E, efendim siz buyurun, canlı yayındasınız. Nur Viral, Musa Bilgiç sizi dinliyoruz. Buyurun.
Ee, ben önce demiştim, yedi evlatım var.
Evet.
Biraz e, birikmişim vardı. İki tanesi beni beş yıldır arayıp sormuyor.
Evet.
Biraz da birikmişimi dağıttım çocuklara. Onlara az verdim, öbürlerine fazla verdim. Hepsi bu yani.
Evet, anladım ben soruyu amcacığım. <laughs> Ekrana da yazdı zaten.
Amcam çok tatlı. Dümdüz sordu gidiyor.
Evet.
Peki hayırlı cumalar olsun.
Hayırlı cumalar diliyoruz.
Yedi çocuğumdan iki tanesine az mal verdim. Daha az görüşüyorum onlarla. Diğerlerine dağıttım. Günah mı diyor. Yani eşit paylaşım yapmamış.
Evet. Şimdi yedi çocuğu varsa yedisine de adil olacak.
Görüşmese de.
Görüşmese de adil olacak. Çünkü miras helaldir. Ama sağken tasarruflarında da serbesttir. Sağ ya şimdi henüz daha ölmedi.
Evet.
E, miras bölüşümlerinde adil, kesinlikle adil olması gerekiyor. Adalet üzere.
Peki ne yapması lazım hocam şimdi?
Şimdi çok sevdiklerine çok vermiş, az sevdiklerine az vermiş. Keşke böyle yapmasaydı. Daha doğrusu ayırmasaydı. Hani beş parmağın beşi de bir. Yani biliyorsunuz evlatlar ayrım, ayrım yapmak hoş bir şey değil. Zaten de biraz huzursuzluk hissetmiş ki bize soruyor. Henüz daha sağken sen diğerlerine biraz daha ver de bu işi dengele diyorum ben. Versin biraz, eşit yapsın.
Eşit paylaşım yapsın diyorsunuz.
Evet, adil olsun.
Peki. E, zaman, zamanın azizliğine bakar mısınız? Hemen geçiyor.
Evet.
Sizinle zamana doyamıyoruz hocam.
Allah razı olsun.
Hazır mısınız? Gönüller duada birleşsin. Cuma'nın en güzelinde, en kıymetlisinde. Önce Hazreti Ali'nin duası, ardından da bütün ölmüşlerimiz için, evlatlarımız için, bizim sağlığımız için. Gelin bugün beraber cuma duası yapalım. Gönülleri duada birleştirelim. Hazreti Ali'nin duasından sonra sevgili Musa Bilgiç hocam, başta gerçekten bu ülkede böyle ferah içinde yaşamamızı sağlayan, savaşan şehitlerimize, Mustafa Kemal Atatürk'e ve ölmüş büyüklerimize gönülleri duada birleştireceğiz. Devlet büyüklerimiz için. Hazır mısınız? Gönüller duada birleşsin, cumamız daha da güzelleşsin. Ali'nin duasında sevgili Dursun, Dursun Ali Erzincanlı'nın seslendirdiği gibi kapına geldik ve bizi boş çevirme Allah'ım. Gönüller duada birleşsin mi? Hocam hazır mısınız?
Hazırız.
Seyircilerimiz de hazır. Buyurunuz hocam. Hocam o zaman cuma duasına başlayalım.
Amin. Sübhane Rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Mübarek bir Ramazan-ı Şerif'i tamamladık. Güzel bir bayramı beraberce milletçe kutladık. Ya Rabbi, Ramazan-ı Şerif'te yapmış olduğumuz tüm ibadetlerimizi en güzel şekilde kabul eyle.
Ya Rabbi, okunan hatimler var, kardeşlerimizin okuduğu Yasinler var, tebarekeler var. Onları da en güzel şekilde kabul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı başta sevgili peygamberimiz olmak üzere tüm peygamberlerimizin aziz ruhlarına hediye ediyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, aziz şehitlerimiz, kahraman gazilerimiz, din ve devlet büyüklerimiz başta olmak üzere ekranları başında el açıp amin diyen, bu dua zincirine, Büyük Cuma duasına iştirak eden tüm kardeşlerimizin ölmüşlerine de gani gani rahmet eyle ya Rabbi.
Amin.
Makamlarını, mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Bizler de onların haliyle hallendiğimizde son nefesimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resuluh diyerek çene kapayabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Kalan ömürlerimizi geçen ömürlerimizden daha hayırlı, daha bereketli eyle ya Rabbi. Bizleri bundan sonraki hayatımızda razı olmadığın yerlerde, yollarda, listelerde görme ya Rabbi. Gökten rahmetini, yerden bereketini, evlerimizden, iş yerlerimizden bereketi eksik eyleme ya Rabbi. Helalinden bol ve bereketli rızıklar nasip eyle. Hayırlı evlatlar, hayırlı nesiller ihsan eyle. Her türlü kötülüklerden, görünür görünmez kazalardan, belalardan, musibetlerden cümlemizi muhafaza eyle. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle. Devletimizi, milletimizi aziz eyle. Hastalarımıza ve hastalıklarımıza şifa ihsan eyle. Ya Rabbi, evli olan kardeşlerimize hayırlı ve tatlı geçimler nasip eyle. Evlenmek isteyen kardeşlerimize hayırlı kısmetler nasip eyle. Ya Rabbi, hüzünleri, kederleri, gamları gideren sensin. Bizim hüzünlerimizi, kederlerimizi, acılarımızı sevince, ferahlığa, mutluluğa dönüştürüver ya Rabbi. Ya Rabbi, bu mübarek Ramazan-ı Şerif'e bizleri kavuşturdun. Bizim sağlığımızı, sıhhatimizi daim eyle ki nice yıllar senin için oruçlar tutalım. Ya Rabbi, bize bol ve bereketli kazançlar, rızıklar ver, var ki, ver ki nice yıllar senin için hayırlar yapalım ya Rabbi. Ya Rabbi, Filistin'de, Gazze'de, Doğu Türkistan'da, dünyanın muhtelif yerlerinde acı çeken, sıkıntı yaşayan tüm kardeşlerimize ferahlıklar nasip eyle.
Amin.
Zalimlerin kötülüklerinden onları muhafaza eyle. Zalimleri birbirine musallat eyle ya Rabbi. Birbirleriyle uğraştır ki Müslümanlarla uğraşamasınlar ya Rabbi. Kâffe-i ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, hayırların ve güzelliklerin bol olması, kötülüklerin, şerlerin, şerlilerin yok olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Şimdi hepimizin ihtiyacı, ihtiyaç duyduğu ve gerçekten bugünlerde e, çokça arar olduğumuz hoşgörü ve sevgi.
Evet.
Bu programımızın son cümlesi olsun.
Değil mi? Birbirimizi Allah için sevelim ve birbirimize de eğer kızacaksak yine de Allah için kızalım.
Evet. Birbirimize kızacaksak
Yani seveceksek Allah için sevelim, buğz, buğz edeceksek birisine kızacaksak onu da Allah için yapalım.
Allah için. Yine söylüyorum, defa defa söylemeye devam edeceğim. Yunus'un, Yunus Emre'nin sözüyle programı kapatıyorum. Hakkı gerçek sevene herkes kardeştir.
Evet.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben de teşekkür ederim.
Pazartesi buradayım. Siz de orada olursanız bu kez gönüllerimizi sevgide birleştireceğiz canlarım. Hoşça kalın. Ay bu saç da bugün gözümü deldi yani hocam.
Hazreti Ali'nin güzel bir sözüyle bitirelim mi?
Hemen buyurun.
Hazreti Ali der ki inanç, ortak inanç, inançta ortak olduğumuz kişiler bizim dinde kardeşlerimizdir. İnançta ortak olmadığımız kişiler ise hılkatte kardeşimizdir.
Hilkat ne demek yani?
Yaratılışta, insanlıkta.
Yaratılışta. Daha ne denebilir bu söz üzerine? Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.